Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, kartlarımı aldım ve geldim. Evet, ilişkiler içerisinde de bakalım süreçte size neler olur, neler getirir. Bir ilişkiniz var fakat ne yapacağınızı kestiremiyorsunuz. Bu süreçte benim ne yapmam gerek, ne yapmam lazım ya da ne yapmalıyım diye çıkıştı, çıka, olayın içinden çıkamadığınız, kendinizi sıkıştırdığınız bir dönemdesiniz. Evet, böyle bir dönemdeyken kartlarım sizlere destek olsun. Beni izleyen, dinleyen, burada benimle olan kişilere şifa versin diyelim. Evet, bu süreç içerisinde ne yapmak istediğini bilemeyenler ya da kendilerine çıkış yolu arayanlar için ilk kartımız gelsin. Evet, aslında bazı şeylerin bitme, dönüm noktası gelmiş. Geçmişte bunu fark ettiğiniz süreçler olabilir. Bu değişim ve dönüşüm, karar alma süreci aslında içinizde bazı duyguları, bazı kendinizle ilgili değişimleri, bazı huyları ya da bu ilişki içerisinde ya da karşınızdaki kişiye karşı tavırlarınızı değiştirmek üzere gelmiş. Bu değişim sürecinin sonrasındaki dönemde aslında şu anki hale baktığımızda kendinizi gerçekten çok yaralanmış. Fakat aldığınız karardan da eminseniz bu yaralanma sürecinin de sonuna gelmişsiniz. Düşüncelerinizde çok fazla sizi yaralayan, ne yaptığını bilemeyen, konunun içinden çıkamayan bir hal mevcut mu derseniz burada böyle olduğunu bize kartlarımız gösteriyor. Evet, bu süreç sizi birazcık zorlayan bir süreç olabilir. Uykularınızı kaçıran bir süreç olabilir. Sizi depresif bir hale sürüklemek için de e, uğraşan bir süreç olabilir. Fakat bu süreci bu şekilde götürmekten ziyade ne yapacağınıza bakmanız doğru gözüküyor. Evet, siz hala daha, daha geri giden bir sürece ilerlemekte e, vakit kaybetmeyi tercih eden bir tavıra bürünebilirsiniz. Yani burada düşünceler gözünüzde kapatmış bir halde. Bu kişiye bir bağımlılığınız yok. Bu kişiyle ilgili e, hani hayatınızdan çıkınca sizin hayatınızı, kendinize olan güveninizi sonlandıracak bir durum mevcut değil. Bu sadece sizin zihninizde yarattığınız düşüncelerden ibaret. Bir şeyler bitmiş olabilir, bir şeyler sonlanmış olabilir. Alınan kararların arkasında durulmasını ben burada öneriyorum. İki negatif, yani üç negatif kart çıkınca üstüne süreç için bu durumda şifalandırabileceğimiz ne olabilir diyorum. Evet, duygusal açıdan kendinize geldiğiniz kutlamaların yapılabileceği güzel bir döneme doğru evriliyor. Yani aslında bu süreç sizin duygusal anlamda toparlanmanız, duygusal anlamda e, sizin alınan kararlara karşı e, negatif süreçten çıkmanız için güzel bir döneme doğru evriliyor. E, olan her şeyde bir hayır olduğunu, olan her şeyin aslında sizin kendi benliğinize, ruhunuza, karakterinize katkı sağladığını fark ettiğiniz süreçlerde o zaman işte her şey bambaşka bir hal alabiliyor. Güzel bir süreç olsun. Anlattıklarım sizlere şifa olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.